Karadeniz'in saklı kalmış tarihini keşfetmeye hazır mısınız? Bu videoda Zonguldak'ın Çaycuma ilçesindeki Filyos Kalesi'nin gizemli tarihini adım adım inceliyoruz. Antik Tios kentinden Roma ve Bizans dönemlerine, Osmanlı'ya ve günümüzdeki arkeolojik kazılara kadar uzanan bu yolculukta hem görsel hem bilgi dolu bir deneyim seni bekliyor. Filyos Kalesi neden yapıldı? Hangi medeniyetler buraya hükmetti? Kale altındaki efsanevi geçitler gerçek mi? Bugün burada hangi kazılar yapılıyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hep birlikte izliyoruz. Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizleri Türkiye'nin Batı Karadeniz kıyısında yer alan, geçmişi binlerce yıl öncesine uzanan sessiz ama görkemli bir tarihi yapıya götürüyorum. Filyos Kalesi. Filyos, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı bir sahil kasabası. Ama bu küçük kasaba aslında Karadeniz'in en önemli antik liman kentlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Antik Tios. İşte tam bu noktada karşımıza çıkan yapı Filyos Kalesi. Videomuzu izleyelim. Filyos Kalesi'nin hikayesi sadece bir kale duvarıyla başlamıyor. Tios antik kenti milattan önce yedinci yüzyılda kuruldu. Yunan göçmenler tarafından kurulan bu liman kenti zamanla Roma'nın, ardından Bizans'ın ve son olarak Osmanlı'nın egemenliğine geçti. İşte bu çok katmanlı tarih Filyos Kalesi'nin taşlarında saklı. Kale Roma döneminden başlayarak Bizans ve Osmanlı dönemlerinde farklı amaçlarla kullanılmış, ilk olarak denizden gelen saldırılara karşı bir savunma noktası olarak inşa edildiği tahmin ediliyor. Çünkü Filyos'un konumu stratejik. Hem deniz ticaretine açık hem de doğal liman özelliği taşıyor. Bugün kaleye baktığınızda ayakta kalan sur duvarları ve kule kalıntıları sizi karşılıyor. Taş işçiliği Roma ve Bizans izleri taşıyor. Özellikle kullanılan malzeme ve surların düzeni savunmaya ne kadar önem verildiğini gösteriyor. Kalenin etrafı dik yamaçlarla çevrili. Bu da savunma açısından avantaj sağlıyor. İç kısmında ise askeri yapılar ve sarnıçlara ait kalıntılar var. Sarnıçlar özellikle yağmur suyunun biriktirilmesi için kullanılıyor.
Kaleye çıktığınızda bir zamanlar askerlerin Karadeniz'i gözetlediği o yüksek noktalardan manzarayı izleyebiliyorsunuz. Adeta tarihe tanıklık ediyorsunuz. Filyos Kalesi'nin çevresinde dolaşan bazı efsaneler de var. Bölgede yaşayan halk kalenin altında gizli geçitlerin olduğunu, bu geçitlerin denize kadar uzandığını anlatır. Hatta bazı yaşlılara göre bu geçitler zamanında korsanlardan korunmak için kullanılmış. Tios Antik Kenti'ne dair mitolojik bilgilerde ise Dionysos kültünün burada etkili olduğu söylenir. Yani bu bölgede bir zamanlar şarap tanrısı Dionysos için törenler düzenlenmiş olabilir. Her taşın altında bir sır var anlayacağınız. Bizans döneminde kale, Karadeniz'deki diğer liman şehirleriyle birlikte bir koruma zincirinin parçasıydı. Denizden gelen tehditlere karşı gözcülük görevi görüyordu. Filyos küçük bir yerleşim yeri olsa da deniz trafiğinin kontrolünde önemli bir merkezdi. Osmanlı döneminde ise kale yine kullanılmış ancak işlevi zamanla azalmış. Özellikle barutlu silahların ortaya çıkmasıyla birlikte kalelerin stratejik önemi düşmeye başlamış. Buna rağmen kale yüzyıllarca ayakta kalmayı başarmış. Günümüzde Filyos Kalesi iki bin yirmili yıllarda yeniden gündeme gelmeye başladı. Çünkü Filyos Vadi Projesi kapsamında bölgeye yapılan yatırımlar hem sanayi hem de turizm açısından bu toprakların değerini arttırdı. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından bölgedeki arkeolojik kazılar yürütülüyor. Her çıkan kalıntı Tios'un ve kalenin geçmişine dair yeni bilgiler sunuyor. Filyos Antik Tiyatrosu, tapınak kalıntıları, lahitler ve sikkeler. Her biri buranın geçmişte ne kadar canlı ve gelişmiş bir şehir olduğunu kanıtlıyor.
Peki neden Filyos Kalesi bu kadar önemli? Çünkü burası Karadeniz'in en eski yerleşimlerinden birinin kalbinde yer alıyor. Ticaret yolları, deniz güvenliği ve medeniyet geçişleri açısından büyük bir tarihi belge niteliğinde. Bu kaleyi tanımak sadece Zonguldak tarihinin değil, Anadolu'nun Karadeniz ile olan ilişkisini de anlamak demek. Bugün Karadeniz'in serin rüzgarları eşliğinde binlerce yıl öncesine uzandık. Filyos Kalesi sadece bir taş yığını değil, geçmişin sesi, geleceğe kalan bir iz. Eğer bir gün Zonguldak'a yolunuz düşerse mutlaka Filyos'a uğrayın. Kalenin yamacına çıkın, Karadeniz'i seyredin ve bir zamanlar o surlarda nöbet tutan askerleri hayal edin. Tarihi korumak ona sahip çıkmakla başlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, tarihle kalın.